Merhaba edebiyat severler, kitap dostları. Yeniden bir arada olmak çok güzel. Bugün e, size yine yeni bir kitabımı tanıtmak istiyorum. Amazonlardan Günümüze İzmir kitabın adı. Halide Edip Adıvar Caddesi diye de alt başlığı var. Niye böyle diye sorabilirsiniz belki de. E, değişik bir e, şey oldu. E, bunun da nedeni bana bu kitabı ısmarlayan yayın evinin e, oturduğunuz semtte, e, caddede e, o caddeyi anlatın e, bize e, ve İzmir'i bu şekilde tanıtın e, dediler. Ve burada e, yaşadığım süreç içinde anılarımı da katmak mecburiyetim vardı. Ben kitabı hazırladım, e, gönderdim fakat hangi nedenle bilmiyorum kitap basılmadı. Sonra yıllarca dosyada bekledi, bekledi. En sonunda yeniden ele aldım. Yeniden eklemeler yaparak, değişiklikler de yaparak kitabı bu hale getirdim. Amazonlardan günümüze İzmir. Burada ben e, Amazonlardan başlayarak İzmir'in tarihini anlatıyorum aslında. Çünkü bir kenti anlatmak tarihini anlatmadan olmaz. E, neden Amazonlar derseniz, e, Halikarnas e, balıkçısının bir kitabında e, şöyle bir şey okumuştum. İzmir'i ilk Amazonlar kurdu diyordu. Cevat Şakir aynı zamanda e, çok iyi bir tarihçi e, ve e, şair, yazar, e, çok donanımlı bir insan. Özellikle tarih bilgisine çok saygı duyuyorum. E, İngiltere'de okumuş e, ve özellikle Anadolu'nun antik çağını e, ve geçmişini çok incelemiş bir e, kişi. Amazonlarda kurdu deyince Amazonları araştırmaya başladım. İnternetten Amazonlarla ilgili pek çok bilgi buldum. Ee, ve anlatılanlara göre, internetteki bilgilere göre e, Amazonlar aslında Kırım'da ve o bölgede yaşayan bir Türk kavmi.
Onlar e, sonuçta e, çeşitli e, savaşlar e, ve çeşitli saldırılardan sonra orayı terk ediyorlar. E, erkeklerin hepsi ölmüş, sadece kadınlar kalmış. Kadınlar da savaşmayı öğreniyorlar hayatta kalabilmek için. Zaten e, Türklerin e, böyle bir şeyi de var, kadınları da savaşıyor. E, kültürlerinde bu var. O dönemde zaten Orta Asya'dan çıkıp e, çevreye yayılan, sürekli göç eden ve yeni devletler kuran çeşitli e, kavimler var. Bunlar da Kirmanlar ve iki yüz yıl kadar e, bir hakimiyet sürüyorlar. Sonunda e, çeşitli savaşlar oluyor. Bütün erkekleri ölüyor ve kadınlar kaçıyorlar. E, kendilerini savaşta geliştiriyorlar korumak için ve e, Kafkaslara geliyorlar. Bir süre Kafkaslar'da kalıyorlar. Daha sonra Kafkaslardan aşağı inip Karadeniz kıyısından ilerleyerek batıya doğru gidiyorlar. Sinop'a geliyorlar. Sinop'ta e, bir şehir kuruyorlar. Ve ismini de Sinope e, isimli şeyden alıyor, kraliçeden alıyor. Ayrıca e, Samsun'un Terme ilçesinde de bir şehir kuruyorlar. Orayı da başkentleri yapıyorlar. Ve yüzyıllarca da orada yaşıyorlar o bölgede. Ama e, bunlar o dönemin e, şeyi olan, e, kültürü olan diyeyim, alışkanlığı veya yaşamak için yapılan bir şey. Devamlı e, başka toprakları keşfetmeye, e, oralarda işte çeşitli e, kentler kurmaya yönelik e, çaba gösteriyorlar. Öyle ki Amazonların Mezopotamya'ya da gittiği, e, Balkanlara da geçtiği söyleniyor. Bir grup da e, kalkıyor e, Ege'de, Ege'ye e, yolu düşüyor ve e, deniz kıyısında çok güzel bir yer buluyorlar. Burası e, hem suyu olan Meles Çayı biliyorsunuz, hem de e, limanı olan e, güzel, verimli topraklar. Ayrıca da bir gölü var. Buraya yerleşmeye karar veriyorlar ve İzmir kentini orada kuruyorlar. Ondan sonra da e, yine çevreye yayılıyorlar. E, Söke'ye e, geliyorlar. Artemis Tapınağı'nı kuruyorlar. Ki Artemis Tapınağı zaman içinde sürekli e, yenilenen bir tapınak.
Bunların özelliği şu, e, kadınlar e, gen, e, genellikle sarışın, mavi gözlü, Kafkaslar'da e, oranın iklimiyle e, ilgilendiriyor, ilgilendiriyor e, bilim insanları bunu. E, ve e, ata eğersiz biliyorlar, çok iyi at kullanıyorlar. E, savaşta da e, kılıç ve çift taraflı balta kullanıyorlar. Bu konuda yapılmış pek çok e, kabartmalar, heykeller var. E, çeşitli devlet, e, sonraki e, şeylerde, devletlerde hep Amazonları konu alan böyle eserler bırakmışlar. On, orada da e, baktığımız zaman belden yukarısı açık, elinde savaş e, için şeyi, e, baltası olan kadınları görüyoruz. Savaşırken bir kısım şeyler, kabartmalar gösteriyor. E, ve e, bunlarla ilgili birçok bilgi topladım. Ama benim esas e, ilgimi çeken şey şuydu. E, bir Amerikalı araştırmacı e, geliyor Anadolu'da e, İskitleri takip ediyor. İskitler de Türk e, boylarından biri. E, onların e, şeyini e, takip ederken e, gelişimini, nereden gelmiş, nereye gitmiş bunları takip ederken mezarlardan yararlanıyor. Kümbet deniyor Türklerin yaptığı özel bir mezar yapısı var. Bir mezarı açıyor, içinde bir kadın iskeleti, e, yanında atı ve silahları var. Aa diyor, bu demek ki şey e, Amazon kadını diyor ve ondan e, örnek alıyor. D N A araştırması için örnek alıyor. Daha sonra e, ilerliyor, Kafkaslardan Orta Asya'ya çıkıyor. Türkmenistan'a geldiğinde e, bir ova, böyle sonsuz gibi görülen bir ovada on iki yaşında bir kız çocuğu ata eğersiz biniyor. Sarışın, mavi gözlü bir çocuk. Onun üzerine çocukla ilgileniyor, konuşuyor falan filan. Ondan da örnek alıyor, D N A örneği alıyor. Ve bu incelendiği zaman yüzde doksan dokuz eş çıkıyor. Bu da gösteriyor ki o mezardaki e, kadın bu e, Türkmenistan'daki kızın büyük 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 annesi. Bu çok ilgimi çekti benim. Sonra şunu düşündüm. Dedim ki e, Amazonlar e, hemen hemen Anadolu'nun her yerinde e, yaşamışlar. Ta ki Hititler gelip de onları e, şeye Balkanlara kovalayıncaya kadar. E, O zaman dedim İzmir'in tarihini incelerken Amazon kadınları da inceleyeyim. Çünkü Anadolu kadınının bir savaşçı yanı vardır, dirençlidir. Nitekim Kurtuluş Savaşı'nda da kadınlar bizzat cephede de savaşmışlardır. Erkeklere yardımcı olmak için, silah taşımak için de yardımcı olmuşlardır. Ama daha önemlisi hayat kavgalarında çok dirençlidirler. Çünkü Anadolu'daki kadınlar e, çok uzun zamanlardan beri hep ezilmekte, çeşitli cefa çekmekte ama buna rağmen ayakta durabilmektedirler. Bunu görünce dedim ki madem ki o D N A örneği o şekilde çıktı, belki de biz de öyle bir şey yapsak, Anadolu kadınları olarak D N A örneğini inceletsek biz de Amazon kadınları olduğumuz ortaya çıkacak. Çünkü D N A'nın bir devamlılığı vardır. Soydan soya devam eder. Ve e, Amazonlar belli bir süreye kadar tabii şeyde, İzmir'de. Ondan sonra çeşitli kavimler geliyor, İskender geliyor, Persler geliyor, çeşitli işgaller yaşıyorlar. O işgalleri e, e, yaşarken de e, hep e, yine kadınlar kendi birliklerini ve kültürlerini koruyorlar. E, bunu da araya serpiştirdiğim hikayelerle verdim. Bir e, o dönemde yaşayan, örneğin e, İskender'in geldiği dönemde yaşayan bir kadın yahut daha sonra e, Selçuklular zamanında yaşayan bir kadın. Onlarla ilgili yine Amazonlarla birleştiren bir e, hikaye dizisi yaptım ve onları yerleştirdim. Bu arada Kurtuluş Savaşı'ndaki e, savaşan kadınlarımız, e, kadın efelerimizi aldım ele. Bir de e, kitabı yazarken bana e, söylendiği gibi e, yaşadığım caddedeki e, Halide Edip Adıvar'ı ele aldım. O da savaşçı bir kadın. Bizzat savaşa da katılmış ama hayatı da bir baştan başa savaş. Kendimi de aldım çünkü benim anılarımı da istiyorlardı. O dönemde ben de çok şey yaşadım. Ama buna rağmen ayakta kaldım. Dirençliyim. E, bütün bunlardan şöyle bir ana fikir çıkardım. Anadolu kadınları olarak bizler dirençliyiz. E, e, şeyler, Amazonlar Avrupa'ya da geçmişler. Belki oradaki kadınlarda da vardır o genler. Bilemeyiz.
Evet, böyle bir kitap yazdım. Umarım beğenirsiniz. Eğer İzmir'i tanımak istiyorsanız, e, İzmir'in tarihini bilmek istiyorsanız epey ayrıntılı yazdım. Kitabın sonunda şemalar var. E, o şemalara göre, tarihi sıralamalara göre neler olmuş, kimler gelmiş, kimler gitmiş. Anadolu gerçekten bir köprü ve e, birçok e, ülkenin askerleri buranın zengin topraklarına e, el koymak için e, saldırmışlar, savaşlar olmuş. Ama Anadolu'nun esas halkı genetik olarak sağlam tutabilmiş kendini. Bunu şuradan görüyoruz. Son yapılan araştırmalarda mesela e, Karya e, şeyinin, Muğla'nın eski Karya devletinin e, oradan çıkan ar- arkeolojik e, iskeletlerle e, Milas'ta, Bodrum'daki kad- kadınların ya da erkeklerin D N A'ları incelendiğinde onların da aynı olduğu görülüyor. Gerçekten bilinç, çok ilginç bir e, bilinç e, sahibi olmak lazım bu konuda ve e, bilgi, bilim gerçekten çok şey öğretiyor insana. Biz dünyamızı daha doğru dürüst tanımıyoruz. Ülkemizin de tarihini doğru dürüst bilmiyoruz. Böyle kitaplar yazarak tarihi sevdirmeye çalışıyorum sizlere ve bu arada bir şeyler de öğrenelim diyorum. Evet, bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.